Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars testleri çözeceğiz. Hangi karaktersin ve hangi YouTuber'sın diye çok güzel bir testler var. Bunu bugün yapmaya karar verdim çünkü neden olmasın. Siz de elinize bir kalem kağıt alıp arkadaşlar benimle birlikte çözebilir, puanlarınızı toplayabilirsiniz. Ve bu videoya gerçekten beş like atmanız yeterli yani. altıncı like'ı kesinlikle atmayın. Ha ola ki yedi tane like atarsanız bunun ikinci bölümü gelecek, merak etmeyin. Videolarımızı Hidayet Emir'den ve EymenAk'tan izliyoruz ve başladık. Bugüne kadar Brawl Stars oynadım ve hiç hangi karaktere daha yakın olduğunu düşündün mü? Bu testte cevabını alabilirsin. Hadi bakayım. Kurallar çok basit. Önce bir kağıt ve kalem al. Tamam. Bu testteki sorulardan aldığım puanları kağıda yaz. Hepsini topla ve test sonunda hangi karakter olduğunu öğren. Hadi bakayım abi. İnşallah Sandy çıkarım abi. İnşallah. Çünkü en sevdiğim karakter Sandy ve Emz. İkisinden birinin çıkmasını istiyorum. Tamam hadi başla başla abi. Evet, birinci soru. Bir enderlik olsan hangisi olurdun? Oo, zor soru. Kupa yolu mu? Süper ender mi? Gizemli mi? Efsanevi mi? Ben kupa yolu olmak isterdim. A şıkkı. Çünkü abi herkesin beni emeğiyle beraber almasını, kazanmasını isterdim. A. iki puan burada aldım. Güzel. Hesabına hiç para yatırdın mı? <laughs> Soruya cevap versem bilemiyorum. E, zengin ettik Supercell'i kardeşim. A şıkkı yine. Okey. Kaç puan? bir puan. Etti sana üç. Tamam. Hangi rengi tercih edersin? Abi benim bunların arasında en sevdiğim yeşil. Yok, mor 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 mor. Mor rengi. Mor rengi ne oluyordu? Destansı oluyordu değil mi? bir. Allah, dört puanım oldu. Yeşil demedim. Yeşil sıfırmış. Güzel. dört puan abi. Sence hangi YouTuber daha iyi? Tabii ki Laz. Laz A şıkkı. Okey. iki puan da buradan. Etti sana kaç? altı puan etti. Güzel. En belirgin kötü huyun desek tembellik, yalan söylemek, oyun bozanlık, bencillik. Oo, ben tembel değilim. Yalan söylemem. Biraz bencil olabilirim ya. Aynen, bencil olabilir. D şıkkı. D şıkkı abi. altı puanımız vardı. iki puan da buradan etti. sekiz puan. Okey. Peki yaşın kaç? <laughs> Oğlum on altıya kadar gelmişsiniz lan. otuz dört. Evet, D şıkkı. sekiz puanım vardı. <laughs> Oğlum çok komik. Hiç beni yansıtmıyor. Bir de buradan dokuz puan. Oğlum puan toplayamıyorum ben. Hiç üç puan almadım bir sorudan. dokuz ettim. En sevdiğin efsanevi. Aa, Amber yok mu? Aga be. Sandy diyorum ben o zaman. Burada en çok Sandy'yi seviyorum abi. Benim oyunda Sandy ve Emz'dir yani. Evet. sıfır puan mı? Abi neden ya? Abi neden? Sandy'yi sevenler niye sıfır alıyor? Brawl Stars hangi yılda çıkmıştır? Oha dur. iki bin on yedi, iki bin on yedi. Aynen üç, üç puanı buradan alırsak güzel. dokuz puanımız vardı. Hadi lütfen üç puan alayım. bir puan ne alaka ya? iki bin on sekizde çıkmadı. iki bin on sekizde mi çıktı lan yoksa? Aga şu anda gerçekten çok kötü. Etti sana on. Şu an neredesin? Evdeyim. Evdeyim. Lütfen evde daha fazla puan ver. Lan korona var. Korona evin bahçesinde, lokantada falan olamazsa. Evdeyim. Güzel.
on üç puanım etti, güzel. Brawl Stars deyince aklına ne geliyor? Supercell geliyor. Evet, on üç puanımız vardı. Ve bir puan da etti sana on dört. Çok kötü gidiyorum bu arada gerçekten. Burada videoyu durdur ve puanlarını topla. Tam on dört puanım var benim. Sizin kaç puanınız olduğunu yorum kısmına mutlaka yazın arkadaşlar. Sonuçlar şöyle. Ben hızlı hızlı geçeceğim buraları. Evet, üç puan sıfır üç bunlara bu, bu oluyormuş. dört ve altı max oluyormuş. Yani açıklamasını da okuyabilirsiniz siz. yedi dokuz tera oluyormuş. Açıklamasını okuyun, durdurun. on on iki Emz oluyormuş. Aga bilseydim M, aga Emz olamadık lan. iki puanla Emz olmayı kaçırdık. Ben Poco'ymuşum. Sen Poco'nun ta kendisisin. Arkadaşlarının en kötü gününde bile yanındasın ve onlara şifa gibi geliyorsun. İşte seni bu yüzden seviyorlar. Abi mükemmel çıktı lan. Poco'yum ben abi. Oha, Mortis de olabilirdin lan. Mortis'in, oha, Mortis olsaydım çok iyi olmaz mıydı? on altı on sekizliler var ya, yaşadılar ha. Aga sende de varmış on dokuz yirmi. Yatmayı seviyorsun falan filan diyor. Bu Berat Ali oğlum ya. yirmi iki yirmi dört bu şekilde. yirmi beş yirmi yedi bu şekilde arkadaşlar. Ve Gale'da yirmi sekiz otuz puan arası bu şekilde. Sırada EymenAk'ın videosu var. Hangi Brawl Stars YouTuber'ısın? on soruya dilediğin şekilde cevap ver. Evet. Hangisini yapmayı çok seversin? Para harcamak, bir yere vurmak, kafa atmak, dans etmek. Sanırım para harcamak benle ilgili. Bir yere vurmak Y B J ile ilgili. Kafa atmak kimle? Dans etmek de benle ilgili olabilir. Ben hangisini daha çok seviyorum? Abi para harcamak diyeyim ya. <laughs> Sevmiyorum ama videolarda ben çıkmam için para harcamak yapmam lazım. Evet, A şıkkı. on puanı buradan aldık. Oha, çok az puan verdi lan. Ne giymeyi seversin? Tişört, ceket, çıplak kalam, çıplak kalam Y B J ile ilgili. Beri Montaj Stars ile ilgili. Tişört benle ilgili herhalde. Dur bakalım. Tişört yirmi puan etti sana otuz puan abi. Çıplak kalam on puanmış Y B J. Ruh halin nasıldır? Sakin, sinirli, heyecanlı, şaşkın. Ben heyecanlıyımdır ya, ya da sakin miyim? Bilmiyorum, kendimi bulmam lazım, anladın mı YouTuber olarak? Sakin diyeyim ya. Sakinimdir ben herhalde. Sinirli Y B J sanırım. Şaşkının kim olduğunu bilmiyorum. Tamam. Sakin kırk. Etti sana yetmiş puan sanırım. yetmiş puanım var. Şu an nerede olmak isterdin? Evde, kulüpte, tatilde, sofrada. Abi ben her türlü evde olmak isterim yani, net. Evden dışarıya çıkmam yani. Gerçekten. Ev benim yaşam biçimim abi. Ver, gönder puanımı, kırk puanımı. Gönder. otuz puan. yüz puanım etti şu anda. Club'da on puan kazanıyor musun? Hangi et sana göre? Pirzola, köfte, döner, ıstakoz. Ya abi ben et şu anda karar veremedim ama sanırım pirzola da bunun YouTuber'larla ne alakası var onu anlayamadım. Pirzola otuz, tamam okey, yüz otuz puanım etti. Sanırım yanlış hesaplamıyorum ya. Boş zamanlarında ne yaparsın? Kitap okurum, müzik dinlerim, film izlerim, uyurum. Abi boş zamanlarımda ben bunların hiçbirini yapmam bu arada gerçekten. Ama B diyebilirim, müzik dinlerim. yüz otuz puanım vardı. Okey. yirmi puan da buradan yüz elli. Kitap okurum on puan lan. Ne alaka? Ne tür müzik seversin? Kesinlikle rap müzik. Rap müzik kırk puan. Kaç puanım olduğunu unuttum. Şu anda yüz altmış yüz yetmiş civarı bir puanım var. Devam ediyorum. Kavga çıksa sorunu nasıl halledersin? Ben konuşurum abi. Dans ederim varmış lan. Değişik kaç puan bunu merak ettim şu anda. Bir dakika. <laughs> Dans ederim. kırk puan.
Kavga çıksa dans ederim, kırk puan. Evet. yüz seksen puanım oldu aşağı yukarı. Konuşurum ben. Tamam, okey. Hangisini isterdim? Brawl Pass en pahalı skin. Savaş kutusu iki yüz yetmiş taş. Abi Brawl Pass isterdim ben ya. Tabi tabi Brawl Pass. Brawl Pass kaç abi? on puan ne alaka? Eymen sen ne yapıyorsun? elli savaş kutusu kırk puanmış. Oha, o daha mı değerli oluyor? Şu anda hesabını yapamam. Sanırım yüz seksen yüz doksan puanım falan var. En sevdiğim ailem, arkadaşlarım, sevgilim, para. Ailem tabii ki abi. Buna ailem yirmi. Abi para kırk ne? Para kesin Y B C ile alakalı, bak gör. Yaklaşık iki yüz puan civarım var. iki yüz iki yüz on. Sonuçlar listelensin. Gönder gelsin abi. Aa, kendim olamadım. Kendim olamadım. Bu arada bir daha hesaplayacağım ben, dur. Aga benim iki yüz kırk puanım varmış. Kendim olamadım. Kimim lan ben? Y B C'de olamadım. Oha. Kimim ben oğlum? Batuhan mıyım? Allah'a. Batuhan, Batuhan'mışım. Montaj üç yüz. Oha, montaj olmak imkansız neredeyse ya. Ulan montaj olmak imkansızdır. Montaj alfadır. Alfa en üst düzeydir montaj lan. Herkes ben çıkmıştır ya da Y B C çıkmıştır ha. Ben benim puanım çok düşükmüş lan. Niye Eymen? Neden yani böyle bir şey yaptın? Aga şöyle bir durum var. sıfır yüz elli puan arası gerçekten çok düşük. Yani genel olarak insanlar Y B C çıkacak. Çünkü ortalama puan aralığını Y B C'ye falan filan ayarlamış Eymen. Arkadaşlar sizler de kim çıktığınızı yorum kısmına mutlaka yazın. Gerçekten çok merak ediyorum. Benim dediğime gelecek. Çoğu kişi Y B C çıkacak muhtemelen. Neyse arkadaşlar, güzel bir quiz oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsiniz. Beğendiyseniz mutlaka beş like falan atmayı unutmayın. Burada Asel Bey ise kız takipçim var. Mutlaka bir şans verin. Gerçekten çok iyi videoydu. Buradan da bir mega kutudan iki tane efsanevi çıkan güzel bir video var. Buna da gidebilirsiniz. Ha bu arada ikide bugün canlı yayınımız var. Birazdan başlayacak, gelebilirsiniz. Ayın çift günü zaten Nonolive'dayız. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye, görüşürüz.